Yapmam lazım. Bekle. Ee, arkadaşlar şu an on tane ne çekecektim?
Mekik.
Mekik çekecek. Ee, ikinci bir ceza uygulaması bu. Kadınları dövmeyin. Kadınları bu şekilde bu şekilde cezalandırın, daha ağır oluyor. Daha şey oluyor. Şimdi arkadaşlar emir komuta bende. Şimdi yavrum. Bir. Harika. İki. Harika. Üç. Dört. Beş. Ben demeden kalkma, dur. Altı.
E yavrum dinlendiriyor.
O da benim işim. Yedi. Gülme. Sekiz.
Hmm.
Açma. Dokuz. Beş.
Ne?
Kalk. Beş.
Ne diyorsun geri zekalı? Kim lan beni bu saatlerde?
Annesi.
Hayır.
Kapat. Annesi kapat. İki dakika. On tane bitsin ondan sonra. Beş. Yat. Annecik biraz sonra sana cevap verecek. Beş. Altı.